Herkese merhabalar.
Selamlar herkese. Evet dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah aşkına biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Evimizdeyiz, köyümüzdeyiz, gene bahçemizdeyiz. Evet, Ocak ayının bugün 11 herhalde. Odunlarımızın bir kısmı bitti. Hatta çoğu bitti.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, ufaladıklarımız, küçük yaptıklarımız bitti. Büyükler kaldı. Yani yakacak odunumuz şu an için ön tarafta hiç kalmadı. Arka tarafa bakacağız. Yakabileceğimiz seviyede kalmış mı? Çünkü bazıları çok büyük. Testeremiz yok bizim, biliyorsunuz. Komşumuzun testeresi de arızalandı. Bakalım baltayla nacakla bir şekilde kırabilirsek onları kıracağız.
Şimdi oradaki odunlara bakacağız. Aralarında çünkü kısa olanlar da var. Sobaya hepsi sığmıyor. Çünkü onlar bayağı büyük bir şekilde kesildi. Şimdi onlara bakacağız. Ondan sonra küçüğünü büyüğünü ayırıp bir şekilde onları kesmeye, halletmeye çalışacağız inşallah beraber.
Evet.
Gökçen ayırmaya başladı.
Şuraya şunlar ideal aslında toprak sobalık. Bunları hiç kırmaya gerek yok.
Evet, onlar sığıyor.
Bunları da kırmaya gerek yok. Bak bu da benzer.
Evet.
Normal yani. Yanar o.
Aslında birçoğu sığabilir bir şekilde. Birçoğu biraz uzun.
Şunlar mesela sığmaz.
Evet, şu şekilde.
Bunları baltayla kesemezsin de. Balta kesmez bunları. Şunu mesela baltayla burasını kesemezsin. Çok zor. Bunu makineyle keseceğiz.
Kesilmiyor.
Bu makine nereden bulacağız? O da ayrı bir dava. Makine arızalandı. Şunlar hep sığar. Bu da sığar. Şu uzunları kesmemiz lazım işte.
Olmadı kesilecekleri şuraya arkandaki tahtaların oraya koy da ayırmış olalım bari. Heh, oraya. En azından buradan kalksın. Bakalım ne var ne yok.
Bunları hep yarmak lazım. Ya baltayla ya da başka bir şeyle. Bunlar hep baltaya vurdum yarılır aslında da. Öyle büyük baltamız yok bizim. Bakalım komşuda varsa alırız olmazsa. Bunlar hep yarılır baltayla aslında. Çürümüş zaten.
Kimisi çatlak zaten ortadan.
Görüyor musun? Şuradan vurdum mu yarılır bu.
Evet.
Şuraya koyalım.
Bayağı da büyük odun varmış ha.
Kök zaten bunlar çoğu.
Evet, geneli kök. Kökler çok güzel yanıyor bu arada.
Bunu kırarız nacakla. Bunu kırarız.
Bugün hava da güneşli.
Çürümüş, bunu nacaktan kırarım.
O tarz olanlar sığıyor aslında.
Bunu kırarım ben. Bunu kırması zor. Sabah uğraştım o kadar. Bir tane.
<laughs>
Ceviz bu. Böyle girer.
Evet, bu arada Masal bebek kucağımda. <laughs> Arada sesini duyabilirsiniz. <laughs>
Şuradan ocağa vurduk mu ayrılır bu.
Evet. Kuru sanki oğlum.
Mantar çıkmış üstüne. Çok mu öyle küçük ya?
Evet, biz çok korktuk aslında çok fazla şey olur diye ama kimisi sığar.
Ya yine de bu kadar hani bize kışı geçirttirir mi geçirttirmez mi bilmiyorum ama artık yani bir şekilde olmazsa alacağız yani.
Ben de bilmiyorum. Bakacağız.
Bir şekilde alacağız, halledeceğiz. Ben sanmıyorum geçeceğini de kışı. Bakalım inşallah yeter.
İnşallah.
Abi.
Evet, Zeynep de geldi. Merhaba demek ister misin Zeynep?
Evet.
Söyle bakalım.
Merhaba.
<laughs> Şimdilik bu tarafa doğru atıyoruz. Gördüğünüz gibi duvarımız boş. Oraya dizeceğiz. Keseceğimizi keseceğiz. Burayı güzel bir şekilde halledeceğiz. Biraz dağıldı çünkü odundan dolayı. Hadi bakalım babanın yanına gidelim. <clears throat> Dikkat et Zeynep, düşersin.
Normal balta olsa bunları yararız da. Normal baltamız olmadığı için.
Yeşillik çıkmış orada.
Dedi.
Biraz mola. <laughs>
Evet. Evet. Bak orada kim var Maviş? Bak orada kim var orada bak.
Masal.
Nerede anne?
Annem. <laughs> Evet, Masal bu aralar biraz iyi kötü. <laughs> Biraz iyi oluyor, biraz kötü oluyor. Malum havalardan dolayı. Şu an uykusu var aslında. Uyuması lazım.
Uyuyacak mı? He?
Az önce uyutmaya çalıştım ama uyumadı.
Kız.
Evet, meşhur hareketi. <laughs> Suratını soluyor.
Bana bak bana. Ne oldu? Evet.
Evet, şimdi bir tane soru sormak istiyorum. Evet. Masal kime benziyor?
Bana benziyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
<laughs>
Ne oldu? Sıkıldın mı?
Sıkılıyor öyle oturtturmayacaksın. Onunla sürekli oyun oynayacaksın. Evet, bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum sevgili dostlar.
Ne oldu?
Çünkü genelde ben ve ailem tarafına benzetiliyor. Gökcan'a da çok benzetiliyor. Amcalarına da benzetiliyor. Bunun sorusunu merak ediyorum, cevabını. Bakalım sizler ne söyleyeceksiniz?
Patates.
Uykun mu geldi?
Uykusu geldi.
He?
Patates.
Evet, odunlarımızın çıkartabildiğimiz kadarını çıkarttık. Yani küçükler bunlar. Daha gerisi büyük kaldı. Onlar da artık baltayla ya da makineyle kesmemiz lazım. Çoğu zaten makinelik yani balta da kesmez onları. Bu arada bugün kandil diye biz İstanbul'da hiç böyle bir şey görmedik. Daha önce de söylemiştik bunu videomuzda. İstanbul'da hiç böyle bir şey görmedik. Burada tam tersine çok güzel yani köyde yaşamak. Yani bir kere daha iyi ki köyde yaşıyoruz dedik. Herkes böyle bir şeyler yapıyor. Birbirine getiriyor, veriyor, ediyor falan. Hani yardımlaşma bayağı güzel. Az önce de karşı komşumuz Sağ olsun tavuk getirdi bize kendi tavuklarından. Onu burada bizim kapıda kestik. Bir güzel temizledik. Akşam inşallah suyuyla çorba yapacağız. Gerisini de fırına atacağız değil mi Özlem?
Evet.
Kan da akıtmış olduk bugün.
Evet.
Mübarek gün bahçemizde. Onunla uğraştım biraz.
Zaten bunun amacı bu yüzden.
Üstüm başım kan zaten, ayaklarım hep böyle.
Evet. Evet şu an.
Gösterme fazla şey yemeyelim. Telif yemeyelim şeyden.
Ha, doğru. Evet.
YouTube'dan sıkıntı yaşamayalım.
Zaten bunun amacı bu şekildeymiş. Yani böyle kandilde 3 aylar geldiği zaman mutlaka tavuk keserlermiş.
Evet.
İşte bir şeyler yapıp dağıtılırmış evlere.
Kendileri de kendileri kestiler. Ayrıca hani bizim de çocuklar falan var diye bize de getirdiler.
Evet.
Biz bir tavuklarını da biz kestik burada.
Evet. Evet.
Allah kabul etsin hayırlarını.
Amin.
Dediğim gibi odunlar bu kadar. Yani Özlem bunlar herhalde bize bir 3-4 gün anca yeter diye tahmin ediyorum. Ya belki bir hafta.
3-4 gün mü?
Tabii canım. Baksana bunlar. Bir şey yok ki burada. Bir hafta anca yeter bunlar. Şimdi bunları ufakları istifleyelim, girecekleri, girmeyecekleri ben nacakla parçalayayım.
Yani doğru.
Ellerim de bembeyaz oldu.
Tamam.
Yolmaktan, <laughs> tavuğun tüylerini yolmaktan bayağı bir uğraştım.
<laughs> Nasıl bir duygu Gökçen? Hiç İstanbul'da böyle şeyler yaşamıyorduk biz. Yani köyde daha yeni tecrübe etmeye başladık.
Ya benim öyle şeyim yok. Hani o özlemde var biraz, hani böyle
Bakamıyorum. <laughs>
bakamaz, böyle tiksinme de değil, böyle değişik yani, böyle bir huyu var da bende öyle bir şey yok. Ben direkt vurur keserim yani, benim hani öyle kandan mandan bir tutarım mutarım bir şeyim yok yani.
Evet.
Ben kurban da keserim yani, sıkıntı yok o yüzden. Hani öyle yolmada kesmede falan benim bir sıkıntım yok yani.
Evet, o halde o zaman odunları ayırmaya başlayalım biz.
Evet, şuraya köşeye dizelim.
Tamam.
Çok şey yapma bence, gene dökülecek zaten. Oralar odun olacağı için.
Aynen. Şu havasını alalım en azından. Tamam, şu anlık yeter bu. Şey yaptıktan sonra bu tarafları da süpüreceğiz zaten.
İstiyorsan sen böyle gel, ben ayırayım. Sen de diz.
Şu an sobaya sığacakları arıyoruz değil mi biz?
Evet.
Uzak ya. Öbür çayı nereye koydun?
Bayağı bir gider ya herhalde.
Gider. Yani buradakiler kalın. Hani o yüzden gider yani. Sürekli odun atma telaşına girilmez en azından. Attın mı bir akşam boyu seni idare eder bence.
Nasıl yapacağız ki?
Şurası ben diyecektim. Hadi dışta kalır. Tamam yeterli olsun. Giriyor zaten.
Zeytin kökü bu.
Zeytin kökü.
Zeytin kökü. Şunu kıramaz mıyız ya?
Hı. Dene olmazsa altına boşalt.
Çok yamuk ya. Düz olsa. Şimdi acil bir şekilde balta, sağlam uzun balta.
Evet.
Düzgün bir tane kütük bulmamız lazım. Şöyle sağlam bir kütük yuvarlak şöyle. Onu kütüğü sabit bir yere koyacağız. Orada patır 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 kıracağız. Bunu olmaz. Bunlar kırılıyor bak. Kırıldı gitti. Valla bayağı çıktı ya. He?
İyi. Kalın odunlar iyi oldu. Şimdi burası bitince tekrar oradan çekeriz yani. Çünkü Tamam. Öyle kalalım.
Kalsın böyle kırayım bir tane.
Kalsın kalsın. Bu ebatlarda sığıyor zaten.
Naci abi bir eritmem lazım. Bir eritsek bunu daha iyi olur da. Ayağının önündekini versene.
Bu mu? Şu an sanki var çok bayağı kötü.
Şu çıra yarılacak, onu sonra yarayayım şu an. Bence çıraya gerek yok.
Tamam, şuraya kenara ayıralım. Şu an biraz çıramız var zaten.
Onu da ver bakayım o yüzden bana bir.
Neyse şimdi.
Kök kök. Nereden vuracağım şaşırdım.
Evet.
Oo.
Ne oldu?
Tamam vurdu parça.
Bak. Moraracak.
Çık oradan hocam. Sinir etti bu beni.
Sinir etti de şimdi kafamı gözünü müsün? <laughs>
Ah. Nasıl şu? Ağzım acıyor.
Şimdi şunları toplayalım biraz.
Kanamıyor değil mi?
Yok yok, morarabilir sadece.
Tamam işte.
Burayı toplayalım, ondan sonra süpürelim. Az önce küçük dediğin odun var ya. Felaket kokuyor.
Kokar. Çürük çünkü.
Evet. Bayağı kötü kokuyor yani.
Harbiden acıyor ya.
Sert geldi de ondan. Şimdi.
Gözüme gelseydi gitmiştim o zaman.
Aynen öyle. Ay poşetim burada.
O zaman az kaldı kör kalıyordum yani.
Vallahi zor.
Şurası 5 santim var arasında. Bak vurduğu yerin. Şuraya vurdu. 5 santim var.
Tabii canım, gözüne gelseydi belki de görmeme şeyin bile olabilirdi yani.
5 santim aşağı gelse kör olmuştu.
Bu işler hiç belli olmuyor. Yani o tarz şeyler böyle hemen oluyor. Hiç aklına gelmediği zaman.
Sen normalde tesis. Normalde tesisattan yapacaksın. Ben onu şimdi baltayla vurmuş olsaydım böyle olmazdı.
Tabii canım.
Ayakta vuruyorsun çünkü baltayla. Özlem.
He.
Baksana.
Geldi. Evet, çocuklara gofret geldi. <laughs> Komşumuz gofret getirdi çocuklara.
İşte söylemek istediğimiz buydu az önce videoda. Herkes mutlaka bir şey getiriyor. Bu da bir karşı komşumuz. O da gofret getirdi mesela çocuklara. Ya güzel bir şey ya. Hani İstanbul'da ne bileyim biz hiç böyle bir şey yaşamadık. Çocukluğumuzda bizim böyle bir şey yoktu yani. Gerçi şimdi de yok zaten de. Özlem.
Efendim.
Bunu dolduralım. Bunu avuç avuç sobaya atarız.
Hı hı.
Tutuşturmak için bunu on numara bak. Boyun.
Şu an evet orası şişmiş.
Yok vurdu, kafam geri yattı ya. İnceydi ama. Faraşımız vardı normalde ama geçen ben orada ateş yaktığımda sobanın içinde kalmış şeyin, ocağın içinde. Bir baktık ki alevler çıkıyor arkadan.
Artık yok.